Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber saçıma bakım yaptıracağım bahar için. Bir de birkaç bir şey alacağım çocuklar için ve kendim için. Bunu da vloglamak istedim. Hemen gidelim. Normalde kuaför randevum saat 2.30-3 gibi. Ama şu an saat 12.30. Yani gezip bir şeyler. Arkadaşlar şu an müthiş bir yerdeyim. Çok güzel kıyafetler var. Ben buradaki alışverişimi bitirdim. Şimdi kafeye gidiyoruz. Arkadaşlar benim saçım bitti şu şekilde. Şimdi bir yerlere gidip yemek yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi bir restoranta geldik. Yanımda da Niki var. Niki ile karşılaştık. Onunla bir yemek yiyeceğiz işte. Şu anda da yemeğin gelmesini bekliyoruz bu şekilde. Yemeğim de bu şekilde. Yemeği bitirdik. Birazdan kalkacağız. Eve gideceğiz ve size aldıklarımı şimdi eve geldim.
Arkadaşlar
Bir ton alışveriş yaptım. Onları göstereceğim. Ama ondan önce çocuklara bir şey bulamadım maalesef. Birkaç tane bir elbise buldum ama yaşları tutmadı. Aldım aslında ama yaşları tutmadı. İade edeceğim onları. O yüzden sadece kendi aldıklarımı göstereceğim.
bu
Elbise aldım şu şekilde. Arkası uzun, önü kısa. Bence çok hoşuma gitti bu benim. Tam ilkbaharlık bir şey ya da yazın. Çok güzel olacağını düşündüm. O yüzden bunu aldım. İki gördüğünüz kolyeyi aldım. Bunları yakından göstereceğim.
şu
Gördüğünüz gümüş olan çok hoşuma gitti. Şu beyazı da çok beğendim. Gerçekten tam ilkbaharlık, çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı tam 40 TL ama gerçek gümüş olduğu için. Bu plastik gibi bir şey. O yüzden de 10 TL. Boynumda da göstermek istedim. Bir şu şekilde ama ben en çok bu şu an boynumda olan kolyeyi beğendim. Diğer aldığım şey gördüğünüz iki sandaleti tam ilkbaharlık, ilkbahar sezonunda çıkan bir şey bu. Bunlar zaten ilkbaharda ya sandalet ya da babet tarzı şeyler giyiniyor ya da spor ayakkabı. Gidip de ilkbaharda bot giyecek halimiz yok. O yüzden de bu güzel sandaletleri aldım. Bunları da size ayağımda gösterdim. Bu şekilde bunların fiyatı da 29.90 olarak kızlar için bir şey aldım. Bu pembe kulaklığın kablosu yok. Telefonu Bluetooth'tan bağlanabiliyor. Bu şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Kızların eski kulaklığı kabloluydu ve kablosu kopmuştu. O yüzden kullanamıyordular. Şimdi çok güzel bir şekilde kullanacaklar. Onlara da sürpriz yapacağım. Selin, Pelin, kızım Mira yok.
Bu arada
Evde arkadaşıyla buluştu. O yüzden o <laughs> göremeyecek beni.
arkadaşlar
Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum.